Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kasım-Jomart Tokayev Cumhurbaşkanı, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'ye tebrik mesajı gönderdi. Tokayev, Kazakistan halkı adına ve kendi adına İbrahim Reisi'yi ve tüm İran halkını ulusal bayram olan İslam Devrimi Günü'nü tebrik etti sevgili seyirciler. Öte yandan Kasım-Jomart Tokayev, Xi Jinping'i de aradı. Çin Devlet Başkanı Çin Yeni Yılı nedeniyle tebrik etti. Detayları alacağız şimdi. Astana muhabirimiz Caner Salıbay aktaracak Kazakistan gündeminden notları.
Evet, Kasım-Jomart Tokayev İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'ye tebrik mesajı gönderdi. Tokayev, Kazakistan ve kendi adına Reisi ve tüm İran halkını ulusal bayramı olan İslam Devrimi Günü ile tebrik etti. Tokayev'in mesajında ülkeniz Kazakistan'ın Hazar bölgesindeki önemli ortaklarından biridir. Geleneksel dostluk bağlarının ve siyasi diyaloğun iki ülke arasındaki karşılıklı ticari, ekonomik, kültürel ve insani işbirliğinin güçlendirilmesi için sağlam bir temel oluşturmaya devam edeceğine inanıyorum ifadeleri yer aldı. Ayrıca Çin lideri Xi Jinping'e de bir tebrik mesajı göndererek Çin halkını yeni yıl ile tebrik etti. Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın tebrik mesajında iki ülke arasındaki işbirliğinin bir sonraki altın 30. yıl dönümü çerçevesinde en yüksek hedeflere ulaşacağına inanıyorum. Halklarımızın aydınlık geleceği adına yapıcı ortaklığımızı yeni bir boyuta taşımayı önemsiyorum mesajını verdi. Öte yandan Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın Çevre Bakanlarının toplantısı önümüzdeki yılın 2024 yılının ikinci yarısında yapılacak. AGİK Genel Sekreteri Kairat Sarıbay Rusya resmi ziyarette bulundu ve Moskova'da Rusya'nın Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile görüşme yaptı. Görüşme sırasında Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın faaliyeti değerlendirdi. Ayrıca konferansa Rusya'nın katılımı da ve katkısı da değerlendirdi. Bakan Rusya'nın konferansın çalışmalarına verdiği desteğin devam edeceğini belirtildi ve görüşme sırasında 2024 yılında yapılacak faaliyetleri de değerlendirdi ve Kairat Sarıbay tarafından gönüllü hareketleri liderleri toplantısının ve gönüllü kurullarına adanmış Asya'da İşbirliği ve Güven Artıcı Önlemler Konferansı Gençlik Konseyi toplantısının Astana'da 16-17 Mayıs tarihleri arasında yapılacağı belirtildi. Ayrıca Çevre Bakanlarının toplantısının da 2024 yılının ikinci yarısında yapılacağı açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay Kazakistan gündeminden notlarıyla karşımızdaydı.